Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere diziler hakkında merak edilen beş gerçeği göstereceğim. Hadi bakalım. bir. Oyuncular nasıl ağlıyor? Gliserin ya da gözyaşı damlaları gibi ilaçlar kullanıyorlar veya oyuncu çok iyi ise zaten buna gerek kalmıyor ve aklına kötü şeyler getirebilip ağlayabiliyorlar. iki. Dizilerdeki öpüşme sahneleri gerçek mi? Yoksa yakınlaştırma programı gibi ve benzeri gibi şeylerle mi yapılıyor? Hayır, böyle şeyler yapılmıyor. Gerçekten öpüşüyorlar ve sevgilileri, eşleri izin veriyorlar mı derseniz, izin verenler oluyor, vermeyenler zaten oynayamıyor ya da başka bir şeyler deniyorlar. üç. En kötü oyuncu maaşı ne kadar? Bu oyuncuların görevine göre değişkenlik gösterir. Eğer bu bir başrol oyuncusu ise on ila on beş bin liradan başlar veya bir yan karakter ise beş ila altı bin lira arasında değişkenlik gösterir. Eğer fazla tanınmayan birisi ise veya figüransa bin ila beş yüz arasında değişkenlik gösterir. dört. Yatak odası çekimleri nasıl yapılıyor? Oyuncuların eşleri buna nasıl izin veriyor derseniz, bu çekimler gerçekten oluyor. Birlikte, yani kısa süreli de olsa yatakta bulunuyorlar. Ancak bazılarının eşleri izin verirken bazılarınınki vermiyor. Ben olsaydım izin vermezdim. Siz de görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. beş. Bir dizinin bir bölümünün çekimi ne kadar sürüyor? Sahneler uzunluğuna göre ellişer doksan dakikaya göre değişkenlik gösterebiliyor. Bir dizinin bir bölümü ise yaklaşık bir hafta içerisinde bitirilebiliyor. Ama bu bizim evde iki buçuk saatlik reklamlarla beraber izlediğimiz dizinin oranıdır. Abone olup like atarak bana destek olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoyu yorumlarda isteyebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.